Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Umarım bugün e, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Artık herhalde keyifsizlikler geçmiştir. Özellikle bugün e, yan tahtalarda da sağlam şekilde girişler gördüğümüz ettiğimiz için pek çok kişi ya en azından zarar kapatmıştır ya da e, dün tam en düşük yerlerden vesaire tutturabildiği yerden giren arkadaşlar zaten şu anda en mutlu olanlar. Öyle bir miktar nakit tutmanın, etmenin faydalarının çok güzel göründüğü bir gün oldu arkadaşlar. Şimdi endeksimize bir tekrar bakalım isterseniz. Şuradaki Fibo'yu artık geri uğurluyorum, geri siliyorum. Artık büyük çaplı olan kısma doğru bakacağız arkadaşlar. Bugün kapanışa doğru bir tweet atmıştım. Ee, şu yüz kırk bir buçuk bölgesinde üzerinde kapatsak iyi olacak diye. Üzerine gittik, üzerinde kapatamadık şimdilik. Ee, burası uzun vadedeki e, benim takip ettiğim Fibo'nun bir dört yüz on dört bölgesine tekabül ediyor arkadaşlar. yüz kırk bir buçuk bölgesi. Ee, daha önceden varıp da düştüğümüz yer zaten şu bin beş yüz otuz iki noktalarıydı. Tabii ki oraya gittik, epey bir zaman geçirdik falan ama burası zaten uzun vadeli bir bakış olduğu için bir yıllık bir periyodun Fibo'su aslında bu. Hatta biraz daha fazla. Yani bir altı yüz on sekizden satış yedi diyelim yani. Aslına bakarsanız. Şöyle bir gelelim. Tabii ki bu kadar basit değil. Ee, o esnada çok daha ufak tefek hesapların peşindeydik ama ondan sonra bu düzeltme teknik olarak görünmüyor değildi arkadaşlar. Şöyle görünmüyor değildi. Ee, daha önceden takip eden arkadaşlar zaten anımsayacaktır. Burada ikili tepe muhabbetinden bahsetmiştik. Ee, şu iki adet noktanın oluşumu bir ikili tepe işareti vermişti. Bu noktalardan bir tekrar hayata döndü. Ee, işte faizdi vesaireydi. Nedir? Ee, ekonomi reformu, işte Kanal İstanbul projesi vesaire. Bunlar birazcık daha can getirmişti. Bir tane daha test yaptı aynı noktaya. Buradaki yatay kırılamadı. Üçlü tepe gibi bir e, durum oluştu. İkili tepe yerine. Ondan sonra zaten burada iki tepe riski varken bahsettiğimiz bölge şu bölgeydi yine. bin üç yüz kırk bölgesi diye söylemiştim sizlere ta o zamanda. Ha ben bekliyor muydum? Tabii ki. Bu yani şöyle söyleyeyim. E, bu kadar ani olmasını hiç kimse beklemez arkadaşlar. E, teknik olarak orayı aşamadıktan sonra böyle bir formasyon oluşma, çalışma ihtimali elbette vardır. Zaten ilk şurada, yani buradaki şu hareket olmadan bundan bahsetmiştik. E, o zaman olmamıştı. Şimdi buraya kadar geldi. Bir de üzerine Yani ortam zaten oluşmuştu. Belki aşağı doğru gelirdi ama o zaman neyimiz olurdu elimizin altında? Stop hakkımız olurdu. bin beş yüz yirmi beşin altına kırdık mı? Şu yüz kırk sekizin altına kırdık mı? Yani kuvvetli güzel çizgilerimiz vardı biliyorsunuz ki. O bölgeleri kırdık mı kırmadık mı diye bakardık. Bir anda iki günde yüzde yirmi küçülüverince tabii ki stoptu mu toptu öyle bir şey olmadı. Fırtınanın geçmesini bekledik. Pek çoğumuz e, elinde malıyla kalan arkadaşlar, elinde nakiti olanlar, yakın zamanda çıkış yapmış olanlar aşağılardan eklemeler yaptılar, ettiler derken şuradaki şu, yani ayıp <laughs> artık şu. Buradan tekrardan bir yukarı yön gördük arkadaşlar. Bugün de yüzde aşağı yukarı artı iki buçuk civarında kapattık. Zaten öyle olur. Düşerken yüzde yirmi düşer de hiç giderken yüzde yirmi gitmez yani. <laughs> Şimdi nerelerdeyiz? İstiyorsanız şöyle saatli alayım. Biraz da ince bir şekilde bakalım. Ee, burası bizim eski takip ettiğimiz Fibo arkadaşlar. Düşüş Fibosunu az önce sildim zaten gördüğünüz gibi. Ee, bir önceki noktalarımıza tekrardan bakmaya başlayacağız. Zira gayet etkili görünüyorlar benim gözümde. Bakın buradan tekrar yükseliş aşamasında şuralarda yine bir durmuş sıfır beş bölgesinde. üç yüz seksen iki ve altı yüz on sekiz hızlı aşılmış. Buradaki bakın şu bölgeye bin dört yüz dokuz, yüz, yani bin dört yüz on da diyebiliriz. O bölgede ufak bir e, al sat oynanmış. Ondan sonra üzerinde kapatılmış. Şurası uzun vadeli olduğu için yani noktası olarak bakmak e, çok önemli değil. Yani orada bir gün değil de haftalık olarak üzerinde kalıp kalamama şeklinde bakılabilir. O uzun vadeli bir Fibo olduğu için arkadaşlar. Ee, buradaki küçüğü üzerinden biz yine bakmaya devam edelim. bin dört yüz yirmi yaklaşık ikiden, bin dört yüz yirmi ikiden dönmüşüz bugün. Şimdi önümüzdeki dirençler nerelerdir? Daha önceden kırdığımız, e, kırıp da destek yaptığımız her şey şu an direnç noktasında arkadaşlar. bin dört yüz yirmi sekiz bir direnç, bin dört yüz otuz sekiz bir direnç, yani tam küsuratlarıyla da burada görebilirsiniz. bin dört yüz elli iki hatta elli üç diyelim, e, bir direnç. Şuradaki minik trend, e, nereye tekabül eder? Aşağı yukarı bin dört yüz elli üç seviyelerine geliyor. O noktada bir e, direncimiz mevcut ama asıl direnç alanı, yani buralar aşılabilir edilebilirse şu an buradaki bir Fibo'nun, yani kısadaki bir Fibo'nun üzerinde olduğumuz için yine bu alana bakıyoruz. Buradaki şu rakamlar bizim asli dirençlerimiz şu anda arkadaşlar. Yani buralar nispeten daha kolay geçilebilir. Belki şu bin dört yüz elli üçte birazcık e, arıza yaşanabilir. Çünkü burada ufak bir çizgi durumu da var.
O çizgiyi şuraya kadar da çekersiniz hatta da. Ben öyle göstermişim. Ee, bu bölgeyi açtıktan sonra şu ikisini, ilk ikisini buralardan birazcık e, yavaşlama olabilir. Ondan sonra eğer bir de orayı yukarıya kırarsak bu sefer şu yüz kırk sekiz ya bin dört yüz seksen civarlarına yine bakmaya başlayacağız. Oralarda kuvvetli kuvvetli çizgiler var arkadaşlar. Kuvvetli dirençler var. Ee, şu an için bir sıkıntı yok. Yakında çok öyle büyük bir tehlikemiz yok. Yani şu ikisi aşılırsa, aşıldığında veya e, aşılması halinde şu bin dört yüz elli üç biraz sağlam bir direnç olacaktır. Yani orayı da yukarıya kırarsak zaten yine bin dört yüz seksenlere göz kırparız. Oradan yukarılarda da bir önceki yine bin beş yüz dolayları arkadaşlar. Artık geçtikçe bir üst alanlara doğru bakmaya başlayacağız. Biliyorsunuz artık. E, aşağı kırdığımız her destek direnç olur. Yukarı yönlü patlattığımız her direnç de bizim desteğimiz olur. E, bu noktada çok şu anda korkacak bir şey yok. Ben, ya benim şahsi görüşüm hisse bazlı olarak e, ya bir liste vesaire şu anda yapmayı düşünmüyorum. Bu hafta bitsin. Bir hafta sonu görelim bu haftanın nasıl bittiğini. Ona göre belki bakılabilir, edilebilir tekrardan. Hisse bazlı inceleme yapacağım ama kendim liste olarak şu an bir şey düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten ya bu geri geliş, bu artışlar falan hep şey, yani düşenler geri geliyor yerlerine bir nevi. Burada bir tane emektar Beşiktaş görüyorum sadece. Her şey e, çökerken sağlam bir şekilde yerinde durmuş bir Beşiktaş. Tam da Fibo desteğinde duruyor bakın. <laughs> Bekliyor orada. Geri gelelim bizimkilere. Bizim proje tadındaları soranlar olmuş arkadaşlar. Maalesef yani ne diyordum bunlara? Boğa formasyonları ve şuradaki alt çizgiler, stoplar çalıştığı gibi çalışıyor diyorduk. Bunların en talihsizi şu P R K oldu maalesef. Ee, bunların hiçbir şey göremeden direktman stopu çalıştı etti. Buralar kırılınca. Tabii stopu ne kadar çalıştı noktası da birazcık şey sıkıntılı bu düşüş sebebiyle. Ha nedir? E, epey bir tepki vermiş. Burada döndüğü nokta yanlış hatırlamıyorsam bir ortalama noktasıydı arkadaşlar. Ee, uzun vadeli bir ortalama noktası günlük veya dört saatlik grafikte buraya tekabül ediyor diye hatırlıyorum. Oradan tepkisini almış. Şimdi deniyor. Bu arkadaşın direnç bölgesi on iki seksen dolayları e, takip edenleri için arkadaşlar. Ya, proje tadında kısmını komple boşaltacağım ben e, tahmin edebileceğiniz üzere. Hub'a bakacak olursak yani şurası inanılmaz önemli değil. Buradaki Fibo'ya yine güç bela bir tutunma içerisine girmeye çalışmış hissemiz. Yani bakalım. Yani kendileri mi yükseliyorlar yoksa işte tamamen geri gelişle mi alakalı diye düşünüyor insan. Şu aşamada grafiklere de bir yeni soluk gerekecek gibi arkadaşlar. Epey dağıldı etti çünkü her şey. Şimdi şuradan mesela şöyle bir trend çizmeye etmeye başlayabiliriz yani. Bu saatlik grafik olduğu için göze biraz kötü görünmüş olabilir. Şöyle alayım. Heh.
Buradaki kalın mumlar yukarıda çünkü şöyle bir trend tekrardan oluşacak gibi. E, grafiklerimizde epey bir güncelleme yapmamız gerekecek. Buradan bırakmak istemediğim bir diyo var arkadaşlar. Bir tane. E, bu aşağıdaki çizgiyi kırmadığı için, ihlal ettiği ama kırmadığı için diyoyu e, şu an için buradan çıkartmayı gönlüm el vermedi. Arkadaş bir dursun. Buradaki trendi kırmadığı sürece tamam. Yani şu son durumda tabii ki. Yoksa bir öncekinde on dört seksen diye söylemiştik kesin noktasını. Ha bu arada Dio ötekilere göre belki de yani ittifa benzer bir yanı var Dio'nun. Giriş yerimiz o kadar iyiydi ki yani zararı görebileceği tek yerdi belki de. Kaldı ki o vakte kadar zaten çok defa girmemiz çıkmamız olmuştu. Şimdi burada şöyle bir çanak oluşumu, buradan da bir kulp takma yarışmasına girebilir arkadaş kendince. O yüzden Dio'yu proje tadında kısmında tutmaya devam edeceğim arkadaşlar. Burada bir çanak oluşumu, yani çanak kulp durumu da görürsek e, o zaman tekrardan bakarız. Durum bu. Dio bir dursun bakalım. Dio'yu henüz kovmayayım bir yerden. Yedeklerde bir kristal kalmış. Bak o da asıl trendinden dönmüş, görüyor musunuz? Şuradan bir düşen çizmişiz ona. Bunun arkalardan gelen sağlam bir trendi vardı. Fitilini Fibo'ya doğru atıp oradan dönmüş. Bakın kalın mumlar nereden dönüyor görüyor musunuz? Bu arkadaşı da o kafayla takip edebiliriz aslında. Neyse bir dursun bakalım. Hadi bozmamışlar kısmına iade edeyim seni de. Dur bakalım. Şimdi dolar bazlı grafiğe bakarsak ne göreceğiz? Evet, gördüğümüz şey şu arkadaşlar. Bunu zaten dün söylemiştim. Ben inanın yani normalde buna bakmayı unutmuşum. Dün videoya bakarken e, video içerisinde bir anda fark ettim yani. Burada oba oluşumu riski diye söyleyip söyleyip durduğum bir şey vardı. Bakın hedefleri de buralarda arkadaşlar. Yani şu dokunuş milimlik gerçekten çalışmış. E, dolar bazlı endeks grafiğinde. E, keşke böyle çalışmasaydı tabii. Yani şuradan aşağı geldiği gibi mesela stop olma şansı olurdu insanların ama yani belki de iyi de olmuştur diyelim arkadaşlar. Yani biraz olumlu yanından bakmak e, gerekirse hani pek çok kişinin şu anda direkt olarak eski yerine gelmedi tabii ki. Hisseleri elinde tutanlar, hissede kalanlar için çıkmak için de pek bir fırsat olmadı elbette hiç kimsenin. Çok ani bir şekilde gerçekleştiği için bu düşüş. Zaten benim laf ettiğim nokta da tamamen buydu. Yani bir düşüş olabilir ama üzerinde kontrolümüz olmadan gerçekleşiyor. İki defa devre kesiyor borsa. Orada siz bir şey yapana kadar olan olmuş oluyor zaten. Özellikle ilk günü gördükten sonra salıda zaten neyi satacaksın? <laughs> Artık bir anlamı yok yani.
Şimdi dolar grafiği olarak bakmaya kalkarsak ya burada artık farklı bir e, yola girmiş durumdayız arkadaşlar. Açıkçası yani tamam, politika değişmiş. Hani gelmişken bunun da yorumunu yapayım. Bir politika değişikliği söz konusu var yine. Şu ana kadar yani benim bu konuda ne düşündüğümü zaten biliyorsunuz artık. Uzun uzun anlattım. Tweet'ten, e, tweet atarak da anlattım. Video içerisinde de anlattım. Ben yani çok anlamlı bulduğum bir hareket değildi. Sonuçlarının da çok çabuk unutulduğunu, herkesin hani iyi niyetli, işte pozitif bakarak hemen peki tamam işte geri geliyor, sıkıntı yok moduna girdiğini düşünüyorum. Bu tarz şeyleri çabuk unutmamak lazım. Biz çabuk unutmaya alışmışız. Ee, burada şuradaki bir altı yüz on sekiz Fibosu'nun üzerinde kalmayı başarmış bir dolar var. Tekrardan bakın şu ikinin üzerine atması halinde sekiz on ikiden sekiz buçuğa kadarki periyoda girer arkadaşlar. Ve yani bu politika değişimi, e, yeniden biz faiz düşüreceğiz söylemlerine tam da faiz arttırıldıktan sonra başlanılması tekrardan yani biraz enteresan. Maalesef hem faizi arttırmış hem de dövize hani düşürdüğünüz yerden geri getirmiş hale geliyorsunuz. Ee, döviz konusu maalesef çok sıcak durmuyor. Şu aşamada e, dolar bazlı grafik olarak inceleyecek olursak şu bölge, şu yüz altmış altı, yüz yetmiş altı virgül iki bölgesinin altına inmedikçe tekrardan buralara bakmayız. Hem endeksimiz için iyi olur. Ee, dirençleri zaten uzak. En azından aşırı hareketler görmezsek ikisinden de ya da dolar arttı etti diyelim. Endeks de artması halinde iyi kötü dengelerler birbirlerini. Şu aşamanın altına tekrar inmememiz daha sağlıklı olur. Şu bölgede oynayalım. Ee, buradaki direnç bölgelerini göz önünde bulundurarak oralara geldiğinde ben zaten uyaracağım sizi. Biliyorsunuz endeks grafiğini artık üç grafik üzerinden açıklıyoruz arkadaşlar. Endeksin kendisi, endeksin dolar bazlı grafiği ve bir de doların kendisi üzerinden. Yani dolar adına şuranın üzerinde kalabilmiş olması iyi kötü. Yani buradan sert gidip satış alıp şuradan tekrar yukarıya destek alıp burada kapatması. Yani bunun altına inmediği sürece şu yedi seksen yedinin altında uzun süre geçirmedikçe maalesef yükselme trendi, eğilimi şu anda devam ediyor görünüyor. Düşenini çoktan kırdı zaten arkadaşlar. Dolar bazlı endeks grafiği çok şu anda olumsuz bir şey göstermiyor. Buradaki O B O'nun hedefine ulaştığını gösteriyor. Şimdi buralara doğru belki de endeksin rekor yeniden kırabilmesi, edebilmesi için yani doların yükselmesi belki iyi bir anlam bile taşıyabilir yani. Ne diyorsun diyeceksiniz. Şöyle ki E, dolar düşer, pardon yükselirse endeks de eğer bununla beraber yükselmeyi başarırsa aynı anda ikisi birden gitmeye, dolar bazlı grafik daha nötr olur. Hareket etmez çok fazla. O yüzden şu bölgelere yine kuvvetli direnç alanlarına gele, gelmeyiz. Bu kadar sert çalışmalar görmeyiz. Buradaki obo, obo olarak çalıştı arkadaşlar. Dönüş noktamız buradan tayin edildi. Bakın şurayı görüyorsunuz. Biz daha önceden e, baktığımız neydi? Buradaki endeksin kendi bölgesiydi. Şuradaki e, kuvvetli destek alanıydı. Burada hem bir trend vardı, hem Fibo vardı, hem büyük, ya pardon, hem uzun hem kısa Fibo vardı. Oradan değil, ta şuralardan döndük. bin iki yüz elli sekiz civarlarından. O da tam buradaki Obo'nun hedef yeriymiş. Yani inanın ben <laughs> görmedim. Yani o esnada hiç bakmamışım bu grafiğe. Yoksa bunu biz daha önceden zaten uyarısını yaptığımız bir şeydi. Ha nedir? Tekrar söylüyorum. Ee, ben bildim, ben düşecek demiştim zaten vesaire diyen herkes için. Şimdi elbette teknikte bir düşüş görünebilir. Daha önceden benim de defalarca gördüğümden dolayı uyarısını yaptığım bir şey. Durduk yere düşecek deyip kimseyi germek istemediğimi hep söylüyorum. Ee, burada bir şey gördüğümü söylemiştim. Şurada o kırıldığında da kırıldığını söylemiştim. Tekrar gündeme gelse onu da söyleyebilirdim ama iki günde elimiz kolumuz bağlı bir şekilde olduğu için bu hareket arkadaşlar. Yani öngördüğümüzde kaldık, aksiyon alamadık haliyle. O yüzden aksiyon alamadıktan sonra öngörmenin de pek bir esprisi olmuyor. O yüzden ben bildim demenin de çok bir manası <laughs> olduğunu düşünmüyorum yani. Endeks için durum bu. Şimdilik bir sıkıntı yok bakalım. Artmaya, düştüğü yerlere geri gelmeye devam etsin diyelim yani. O umutla hareket edelim. Durum budur yani arkadaşlar. Bugün biraz da hisse bazlı videoda çekeceğim. Özellikle Sasa konusunda çok fazla talep almışız yine. Sasa'ya ben ne söyleyeyim? Sasa'ya ben maşallah diyebilirim artık. Her şey düşerken iyi kötü sahip çıkıldı. O otuz sekiz on dört vardı ya oradaki Fibo. Oradan aşağı salmadılar arkadaşlar. Salmayınca da sert gitti zaten. Bakacağız ona videoda ayrıca. Yani şu an bizim eski baktıklarımız içerisinden yani bir Dio hala bozmamış görünüyor arkadaşlar. Artık proje tadında kısmından e, çıkartacağım ama normal bozmamışlar kısmını alacağım. Çünkü buradaki e, durumun ya şu an proje tadında demek istemiyorum hiçbir şeye. Görüntü netleşmeden. Bozmamışlar kısmında dursunlar. Kristalli ikisi. Kristalli buradaki trendinden güzel döndüğü için onu da o şekilde e, bakacağız arkadaşlar. İki tane bir şey kaldı. Zaten epey bir e, buraya gelene kadar hem listemizden kar realizasyonlarımız olmuştu hem de stopu çalışanlarımız olmuştu. Durum böyle yani arkadaşlar. Kiler bile baksana bir yerden artık kim bilir nereden döndüyse dönmüş. Ara ki bul yani neyden ne şekilde döndüğünü. Uyuz Kralı listesinde böylece kalacaksın Kiler. Çıkartmayacağım seni oradan. Bankalar bile gider yani sen aynı şeyle isimle devam. Sivayan bakın. Buradaki çanağın kırılım onayı gibi bir durum olmuş burada da. Bu da enteresan duruyor aslında.
Şöyle. Şu an tabii uzak oraya ama onun da öyle bir durumu olmuş. Buradan bir tren çıkıyor olabilir. Bir şey görür gibi oldum ama neyse, sonra inceleriz. Biraz da hisse bakacağım yani arkadaşlar. Hafta sonu gelsin, ondan sonra bir tekrar e, daha kapsamlı bakma yoluna gideriz. Böyle söylemiş olayım. Şimdilik e, kriptolar konusunda da epey bir e, soran eden arkadaşlar oluyor. Yani geçen gün yaptığımız o videoda bir key vardı hatırlarsanız. yüzde doksan yaptı arkadaşlar bir haftada. Şaka gibi ama gerçek. <laughs> Ha bir de bu yani kötü piyasadaydı aslına bakarsanız. Bitcoin biraz tatsız bu aralar. Tatsızdı. Şimdi tabii biraz canlandı orası da. Tam böyle endeksle aynı zamana denk getirdiler. İkisi birden. Bir durağanlaştı vesaire. Tam böyle dönüş sinyalleri görünce bir de Elon Musk bir adet tweet ile hemen gaz verdi. Böyle birazcık daha canlandı oralarda. Kripto videoları da içerikleri de gelecek arkadaşlar. E, kriptoya da bakıyorum ediyorum zaten. Hem borsa hem kriptoya bakıyorum ben kendi adıma. Buralara ait içerikler gelmeye devam edecektir. Böyle söylemiş olayım şimdilik. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.